Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Cities Skylines serimize devam ediyoruz. Burada da gördüğümüz üzere en sonki icraatimiz buydu galiba. Bus Station. Bir otobüs terminali yaptık. Yalnız şurası kötü gözükmüş ya. Bunu düzeltsek acaba? Acaba şuradan düzelsek. Şununla mı düzeltebiliriz? Şununla düzeltebiliriz. Bunu da birazcık büyütünce bu sorunu çözeriz gibi sanki. Tamam, olduğu kadar artık çok da şey yapmamak lazım. Şimdi biz ne yapabiliriz? Hayda, burada hırsızlık olmuş. Çöp de almaya gelen yok. Ama aslında burada şeyimiz de var. Neyse ya, çözerler herhalde sorunu diye düşünüyorum. En son yine buraya bir roket rampası koymuş idik. Adını da Tavtie yapmıştık ilk fırlatılacak roketin. Buranın sorunları bir türlü bitmiyor arkadaşlar. Bunun sebebini ben anlamış değilim. Bir fikri olan varsa ve çözmeme yardımcı olursa çok sevinirim. Onları çözemedik. Daha sonra Abuzer Kömürcü kampüsümüz bu arada. Dur. Buraya değinmişken isime gelelim hemen. Mert Alver ismini şöyle güzel bir binaya koysak. Şuna koyalım. Alver apartmanı diyemeyiz. Ofisi diyek ya, salla. Tamam. Daha sonra başka. Bu arada yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Çok güzel yorumlar yapmışsınız. Güzel önerilerde bulunmuşsunuz. O yüzden çok çok teşekkür ederim. Şimdi bir tane daha vardı sanki. Bölge adlarını. Bir tane de bir bölgemizde, şu Yenişehir bölgemize arkadaşımızın biri Ömer Halis Demir. Doğru yazdım ya, evet tamam. Ömer Halis Demir ismini vermemi istemiş. Buraya da Ömer Halis Demir diyelim. Bu da böylece burada kalmış olsun. Daha sonra en son burayı yapıyorduk. Kaç hafta varmış? 2 hafta varmış. Biz 16 tane akademik iş yapmadığımız için burası bu şekilde kalsın. Önemli değil pek de. Şunu bir hızlandıralım. Bir yandan zaman aksın, bir yandan ne oluyor görelim. Bir önceki bölümde yine bölümlerde diyeyim ya da bunu yapmıştık. Buraya bir bina dikmiştik. Şimdi de arkadaşlar eğitimli sayımıza ben bir bakmak istiyorum. Eğer yeterli ise ben artık ofis bölgeleri yaparak bu sanayi ihtiyacımızı karşılamak istiyorum. Ona da şuradan <clears throat> bakabilir miyiz?
Yüksek eğitimli %62. Bir de ben işsizlik durumuna bakmak istiyorum. Onu nereden, buradan mı görüyorduk ya? %6. Sanıyorum ki arkadaşlar bunu yaparız ya. Bir ofis bölgesi yapmalıyız bence diye düşünüyorum. Ama nereye yapacağız? Alanımız artık tükenmeye başladı. Hop, yangın çıkmış burada. Bayağı da büyük bir yangın çıkmış. Ama herhalde itfaiye gelebilirse bunlar yanmadan. O zaten gelmişler ya. Tamam. Sorun yok. Hallederler onları. Başka bir şehrimizde sıkıntı var mı? Başka bir sıkıntı yok. Şimdi hop, seviye mi atladık? Yok. Yılı bitirdik. 120 öğrenci kaybımızla niye öyle oldu bilmiyorum ama olsun, pek de önemli değil ya. Artık yeni seviye vermesek de olur herhalde. Şimdi acaba diyorum ki şu yolu uzatarak buraya bir ofis bölgesi mi kursak? Yahut yine şu yolu uzatarak böyle bir şey yapabiliriz. Ama bizim kesin ve çok kesin bir şekilde böyle yeni bir bölge almamız gerekiyor. Bak aklıma garip şeyler geliyor ha. Şu karşıyı falan alıp karşıya mı geçsek? Niye böyle garip şeyler? Niye olmasın ki? Bence olabilir. Şuraya geçeriz ve buradan da bir yolla buraya bağlarız. Mis gibi ikisi arasında da bağlantı olur. Size bir şey diyeyim mi? Bence biz bunu yapalım. Artık şu karşıya bir geçelim. Bu arada baraj önerisinde bulunanlar olmuş. Mantıklı değil. Mantıksız değil. Çünkü bayağı buradan akıntı alıyoruz. Bayağı da kuvvetli gibi. Koysak herhalde bayağı bir elektrik üretiriz gibi. Yalnız şöyle bir sıkıntımız olur. Biz oraya barajı koyarsak bu nehrin sağına soluna doğru biraz yığılma olur. Eğer bizim buradaki yüksekliklerimiz o yığılmayı kaldıramazsa su şehrin içine doğru ilerler, daha sıkıntı olur. Şimdilik gerek yok diye düşünüyorum ben. Şimdi şöyle bir sıkıntımız da varmış aslında. Aslında ne sıkıntısı ya? Şurası sıkıntı değil. Buraya bence artık yeni bir alan kurabiliriz. Buradan böyle geçiyor. Ben şurayı düzeltmek istiyorum. Hatta hemen düzeltelim. Şununla düzeltelim. Şöyle sağ tık at. Şuradaki fazla yüksekliği alalım. Eşit olsunlar.
Tamam, hiçbir sorun yok. Daha sonra ben buraya daha yeni geçmişken hazır bir yumuşatma uygulamak istiyorum. Parası neyse veririz kardeşim. Zaten 13 milyon paramız var. Biz bunu ne yapacağız? Şöyle bir yumuşatma atalım buralara. Yumuşatabildiğimiz kadar yumuşatalım. Şöyle. Daha düz gibi gözüksün böyle. Bize sıkıntı çıkartmasın. Çok böyle inişli çıkışlı bir bölge olmaz. Kardeşim hadi düzel iyice. Sen de düzel bakayım. Tamam mis. Şuralara da şöyle yapalım. Hop dur. Tamam, buraya pek yapmasak da olur zaten. Şu tren raylarına dokunmak istemiyorum ben. Çünkü dokunursak orada düzeni bozacağız. Bu sefer başka bir plan yapmamız gerekecek. Aslında yer altından falan da gidebilir. O da bir fikir. Ama şimdilik dursun. Önce buraya nasıl bir ofis bölgesi yapmamız gerekiyor bilmiyorum. Ve şöyle bir sıkıntımız da var arkadaşlar. Buraya bir ofis bölgesi yaparsak ofis bölgesi şey der mi acaba? Ben alıcı bulamıyorum falan der mi? Eğer öyle bir şey derse bu çok kötü olur. Bir de şöyle bir sorum daha var. Mesela buraya biz ofis bölgesi yaptık ya. Bunlar alıcıyı şehirden mi buluyorlar? Şehirlerden mi buluyorlar? Bizim şehrimizden. Ya da bunlar alıcıyı dışarıdan bir yerden mi buluyorlar acaba? Eğer dışarıdan buluyorlarsa buraya yapmamız hiçbir sorun teşkil etmez. Burada yol var, bağlar, göndeririz. Yine tren istasyonu bile yapabiliriz. Ama buraya yaptığımızda ben şehirden alıyor, işte şehir halkı benden bir şeyler alıyor. O yüzden şehirden uzak olduğum için ben bir şey satamıyorum derlerse sıkıntı. Burada yine yangın çıkmış. Hayda, bir yayılırsa var ya sıkıntı. Ama sorun yok, çözerler herhalde. Ya herhalde, bilmiyorum ya. Ne yapsak acaba? Ben buraya ofis bölgesini kurayım. Daha olmadı böyle alt tarafa falan da şey yaparız ya. Şehir yaparız. Ya da şu üstü de alırız. Üste doğru da şehir yaparız. Nasıl mantık? Bence olabilir. Şimdi bayağı bir konuştuğumuza göre artık icraate geçelim ya. Bu ne? Oğlum bu ne? Hep sorunları var bunların. Allah Allah. Neyse. Öncelikle şu yolumuzu alarak mı başlasak acaba? Bu yoldan kullanabiliriz ya da şundan da kullanabiliriz. Bu daha güzel gibi geliyor bana. Şöyle Önce şundan çekelim. Şöyle tren yoluyla aralı olsun biraz ya. Sonra şuradan 180'den şöyle gidelim. Burası pek orantılı olmadı da pek de önemli değil şahsen, o kadar uğraşamayız yani. Şimdi burayı da biraz daha uzatalım bu şekilde. Bu yol bizim, hatta şöyle yapsam daha iyi olabilir. Bu yol bizim üzerine kurulacağımız yol. Bu yolun sağına ve soluna bir şekilde kurulacağız. Ama nasıl kurulacağız? Şöyle bir yol çekmiş olalım. Bence burayı da bu şekilde yapmayalım. Şöyle yaparsak daha güzel olabilir. Nerede bu? Burada. Şöyle yapsak daha bir hoş, daha bir tatlı olabilir. Komple dönmesin de. Burası düz olsun. Bu şekilde daha iyi. Tamam, böyle bir yayımsı bir şeyler yaptık. Bir de tabii bunlara ana yol eklemek lazım yine. Bu ana yollar da 90 dereceyle gelse sıkıntı olur. O yüzden 90 dereceyle oradan gelmesin. 90 dereceyle buradan gelsin. Bakalım. 89, 90. Ya o kadar da uzatmasak mı diye de bir düşündüm. Neyse şöyle bir çekeyim. Ya saçma sapan yollar çekeceğim. Eninde sonunda düzgün bir şey çıkar herhalde diye düşünüyorum ya. Şöyle yapalım. Sonra şöyle yapalım. Yol kardeşim, yola 90 derece ama olmaz ki, böyle anlaşamayız ki. Heh, 90 derece şöyle yapalım. He, olmadı bu. Niye böyle oldu be? Şöyle olur ama herhalde. Tamam, böyle yaptık. Daha sonra başka nasıl çekebiliriz? Bu yolu çektik mesela. Buradan Böyle yapalım. Ve buraları da şöyle yaparsak daha güzel gözükebilir. Böyle daha oval, daha güzel, daha tatlı durabilir. Şöyle yapalım mesela. Yine burayı şu şekilde yaparsak çok güzel olur. Burası biraz sert olacak her halükarda ama olsun. Şöyle. Aslında olmasa mıydı acaba yahu? Olsun neyse, sorun değil. Sorun değil. Şimdi artık küçük yolumuzu alıp küçük yolumuzdan çekebiliriz. Küçük yoldan çekmeye başlayabiliriz. Önce şöyle bir düz yol çekeyim. Aslında bunu da 90 derece çeksem daha güzel olabilir. Ama bize izin verir mi 90 derece çekmemize? Niye izin vermiyorsun abi ya? Allah Allah. Çekeceğim abi işte. Ha 180 işte. Olur olur. Olmadı. Niye olmadı? Şöyle şuradan çeksem. Buradan çeksem ne olur? 90 derece. Olsun ya. Hadi. 89 4 89 1. Tamam böyle olsun. Ver tamam. Daha sonra yine şuradan şöyle yollar gelsin. Ama bunların sonları olmasın. Tamam. Yine buraya da dönebiliriz. Ama bunun sonu olabilir. Hatta şöyle olabilir. Ah bir yolu tutturabilsem. Nasıl olabilir? Değişik şeyler olsun istiyorum ya. Çok düz düz hareket ediyoruz. Hoşuma gitmiyor o benim. Yaptığımız bölgeler hep kare kare oldu. O yüzden biraz farklılık olsun diye çabalıyorum ama şöyle yapsak. Tamam. Sonra şuraya bir sokak yaparız. Biraz yakın yaparsak daha iyi olur. Aslında burada bir boşluk bıraksak da olabilir. Belki hastane falan bir şey yapabiliriz, büyük bir şey. O yüzden dursun. Yine şu yolu karşıya doğru uzatalım.
Bu yolu şu şekilde uzatalım. Böyle biraz farklı farklı gözüksün. Hep dümdüz. Baksana abi. Şuraya bak, kare. Burası dikdörtgen. Sanayimiz dikdörtgen. Yine bu doğal sanayi bölgesi de dikdörtgen. Yeter artık, daha azıcık böyle hareketli bir şeyler olsun. Daha sonra başka ne yapabilirim? Şöyle bir bakıyorum. Bu yolumuzu oradan aldığımız halde devam ettirsek güzel olabilirdi. Ben bu yolu şurasıyla bağlamak istiyorum. Daha sonra bunu da buraya bağlasam mı diye bir düşünmedim değil. Ama pek de gerek yok herhalde. Daha sonra yine şu yolu mesela şu karşıya doğru bağlamak istiyorum. Bunlar 3 şeritli miydi? 3 şeritli yol olmasın. 3 şeritli olmasın. Bu yolları güncelleyeyim. Bunlar içerideki yollar. Bunlar 3 şeritli olmasınlar. Ama bu sefer böyle yapınca ne olacak? Park edebilecek millet. O yüzden bunları da sık sık kapatmamız gerekiyor bizim ya. Neyse. Bir şekilde halledeceğiz. Şuraya gelmiyor. Buraya doğru gelse mesela. Şöyle gelse. Aslında var ya. Şöyle paralel gelse çok güzel olur mu? Çok güzel olur. Tamam. Şimdi buradan alalım. Şöyle yapalım. Buradan 90 dereceye yolu tutturabilirsek tabii. Aa, buraya tramvay hattı da çekmemiz gerekir. Ona göre bir iş yapmamız lazım bizim şu anda. Ona göre de bir şeyler yapıyor olmamız gerekiyor. Aslında buradan dümdüz bir yol çekerim ben buraya. Tamam mı? Şöyle çekerim. Sonra şuraya bağlarım. Şöyle yaparım. Buraya çıkmaz sokak yaparım. Buraya çıkmaz sokak yaparım yine. Buraya da çıkmaz sokak yapalım. Hepsini de bağlamayalım ana yollara. Daha sonra şurası bir geniş olabilir veya olmayabilir, fark etmez. Bunu bağlayabilirim. Karşısı yine çıkmaz sokak olsun.
Ama 90 dereceyken olsun. Heh. Sonra burası sanki yamuk olmuş gibi be. Bunu bir düzeltivereyim hemencecik. 80, 90 olabiliyor mu? 90 olsun. Tamam, orası yamuk olsun. Tamam ya. O kadardan bir şey olmaz herhalde, değil mi? Bir şey olmaz, ne olacak? Sonra bakıyorum. Aslında bu yolu, şu yolu buraya bağlayabilirim. Ya ben bu yolu niye buraya düz bağlayamadım? Ben bunu düz bağlamak istiyorum ya. Ya nasıl olmayabilir? Bunu gösterme diyeceğim. Ha tamam, derecesini gösteriyor. Abi niye illa bu iki kısma bağlayabiliyor? Çok acayipsin oyun ya. Şöyle bağlarım. Sonra da ben seni hareket ettirmesini de bilirim. Hıyar. Bekle. Allah Allah. Manyak manyak işler yaptırıyorsun bana ya. Bak burası bozuldu işte. Neyse, önemli değil. Şimdilik şuradan yolumuzu çekelim. Şöylece çeksek 90 derece tabii olması gerekiyor. Yine buraya da yolumuzu çekelim. Sonra buraya da çekelim. Aslında buraya çekmesek mi? Çekelim. Niye çekmiyoruz ya? 90 derece tamam. 90 derece. Bu yola bağlayacağım ben bunu. Tamam. Tamam, çözdük. Sonra yeterli mi acaba şimdilik ya? Bilemedim. Şu kısmı mesela şey yapabiliriz. Şimdiden ofis bölgesine çevirebiliriz. Onun için bir altyapı döşememiz gerekiyor tabii önce. O altyapıyı da şöyle bir hat üzerinden çekmek mantıklı olabilir. Tabii borunun üstüne nasıl koymaya çalışıyorsam ben onu. Arkadaş hadi. 90 derece tutturduk. Sonra şuradan alsam. Bu arada Bannerlord'u beğenmediniz arkadaşlar çok siz. Sizce devam etmeli mi o seri? Hala duruyor bu arada. Bir şey olmadı. Hiç oynamadım da ayrıca kendim. O save ile. Sizce devam etmeli miyim? Pek beğenilmiyor gibi. Çok etkileşimi çok az oluyor onun.
Ama Cities Skylines'ı seviyorsunuz. Cities Skylines'ı aslında ben de seviyorum da işte şu güncellemeden sonra bir şeyler olmaya başladı. Bu beni yormaya başladı artık ya. O olmasa süper oyun. Hiç problemim yok. Ama o sıkıntı işte üstüne koy. Bak mesela şöyle yaptığımda hızlıca yapınca üstüne koymaya çalışıyorum gibi algılıyordu. Şimdi olmadı tabii. Gösterdiğim için olmaz zaten o. Göstermediğim bir zamanda olur o hep. Şöyle 90 derece. Ama derecelerini falan ayarlamak iyice sıkıntı olmuş baksana. Tamam neyse hallettik. Elektriğimizi buraya nereden çekebiliriz? Bayağı şuradan çeksek olur. Bu arada bizim su sıkıntımız ne durumda? Bütçemizi ne kadar ayırdık suya? Suya çok da ayırmamışız. Aslında bir şey yapabiliriz. Şuradan bir su pompası koyabiliriz bir tane daha. Şöyle de bağlayalım bunu. Suyu hallettik. Şuradan bir de çıkışını da şey yapalım. Temiz. Ya bunlar çok öküz gibi büyük şeylermiş. Ben bunları küçük şeyler sanıyordum da. Acayip büyükmüş bunlar ya. Üniversiteden çok kötü gözüküyor mesela. Hatta göstereyim size. Şöyle şunu bir bağlayalım önce. Bak. Şuradayken öküz gibi gözüküyor baksana. Ama kötü gözüküyor mu? Kirli değil sonuç olarak. Kötü gözükmüyor. Bu da işte üniversitemiz. Böylece bakmış olduk. Tamam, dönelim geri şuraya. Buraya artık izin versek mi acaba? Gelirler mi? Ben pek geleceklerini düşünmüyorum ya. Şimdi buraya çağırsak gelirler mi acaba? Neyse bilemedim. O zaman şöyle yapalım. Bu bölümlük bu kadar olsun arkadaşlar. Daha zaten ana yolla bağlantısını yapmadık. Bu bölümlük bu kadar olsun. Bir dahaki bölümde de burayı yapmaya devam edelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.